Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Bedwars oynayacağız. Nasıl oyun kazanılır onu göstereceğim. Hemen. Böyle gıt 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 diye yapalım arkadaşlar. Bakmadan böyle yaparım yani, görüyorsunuz. Yani sağlaşınca artık. Burada laptop'tan oynuyorum biliyorsunuz ki. Şimdi nasıl hızlı hızlı el kazanır onu da göstereyim size. Bak sarı gelecek ya. Sarıya bir bak. Bak şimdi. Elma yiyeceksiniz. Onun tepesini bir vuracaksınız şöyle. Hile mi lan bu? Hile lan o. Vallahi billahi hile. Ana. Hey. Evet tamam. Nasıl öldük biz? Ben nasıl öldüm? Tamam ya, sahte oynadım. Şimdi gerçeğini göstereyim size arkadaşlar. Bunun kaşında özür dilerim. Bak tam gelecek adam bak. Bunu yapmaya çalışıyorum. Salağa bak bak. Bak böyle bir zıplıyor. Ay, aa, aa, aa. Neyse ikinci oyuna geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, ikinci oyuna geldik. Masa üstünde bu harita öyle bilgisayarı çok türtüyordu ki. Yani yok böyle, yok böyle bir şey. No hayır hacker diyor. Aa, lan. Hacker mı geldi lan? Lan gidi lan hackerlar, lan gidi lan. Elma alayım ya, elma hayatımızı daha çok kurtaracak. Bak elli üç F P S, elli F P S'te kalıyorum. Çok almıyorum artık. Bu harita biraz kötü olduğu için arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler. Bak. Bak. Bir tane vurduk. Oh, oh! Atladı lan önüme. Harbi psikopat bu herif. Bu herif harbi psikopat. Ya mavi sen de eceline mi susadın kardeşim ya? Sen de mi eceline susuyorsun ya? Bak bu da eceline çok susadı. Bunu bir kere daha keseyim. Şöyle. <laughs> Yumrukla öldürmüyordu ya. Yumrukla öldürüyorum. Çek bir tane set. Al bir tane de elma al, çok güzel. Tam paramız var. Bakıyorum arkadaşlar arada bir. iki, üç blok. Gelsin. Bu arada ben temin ne yaptım? Arkadaşlar yatak mı kırdım ben? Neyse. Öyle bir bug olmuştur, bir şey olmuştur yani. Nereden bileyim ben? Oyunun kurucusu değilim nasıl? Aa! Aa! Elime hiç koyamadım, elime hiç koyamadım, elime hiç koyamadım ya. Neyse arkadaşlar.
Setimiz var Allah'tan. Onun için hiçbir sıkıntımız yok. Ben biraz blok alayım şöyle. Al, şunu al, şunu al. Şunu al, şunu at. Yatağı şöyle kaplayalım. Mouse'a double tıkladığım için yani mouse'a şöyle. Nereden lan kaldı? Şöyle tıkladığım için şey oluyor. Bak saçım gene düştü vallahi. Yani kuş muyum ben? Şöyle oluyor yani. Anladınız mı? Allah! Allah! Hadi, hadi kanka. Evet. Kanka görüşürüz. Dur. Şunu yapayım bari, dur. Hop. Oy, ne yaptığımı gördünüz mü? Hop. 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 Şimdi abi ben öldüreceğim ya. Sinirimi bozdu. Bak bak orada orada. Kana, kafana vurdum orada, ne yapıyorsun? Ay. Çok canım gitti oğlum. Ay. Hop. Oğlum her doğduğunda sen bu kılıcımı almak zorundasın. Her doğduğunda ya. Kırdım. Yedim. Direkt daldım abi. dört kilim. Öldürdüm beş kill, beş kill, beş kill, beş kill, beş kill, beş kill, beş kill. Ben set çek hemen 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 hemen. Bak. Adam hainmiş. Her şeyini bizden sakladı. Hain. <laughs> Bu izlerse sana selamlar. Yapamadım kalbi biraz. Neyse siz ekrana koymuşumdur zaten. Aa, Godbridge yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Lan Godbridge yaptım. Aa. Mouse drag click mi acaba? Bir dakika. Boş eli geç. Drag click de değil yani. Nasıl yaptım? Mouse'a tıklayarak yaptım. Hayalimdekini gerçekleştirdim derken altı tane elmasımız oldu. Hemen bir tane keskinlik basacağız. Kaç vuruyor bakalım? altı. Bu arada kılınç kırılıyor. Ah! İngilizcesi varları böyle oluyor. Çok para alamam, kusura bakma. Adam mı lan o? Adam lan o. Aa adam. Ne yapıyorsun lan? Aa düştü lan salak. Adam durduğu yerde düştü ha. Ay ben senin obluğuna var ya. Oo yukarıdan gelmeler çok güzel. Kırmış bizim yatağı galiba. Evet kırmış. Yok kırma. Yok kırmış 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 evet.
Kötü arkadaşlar. Vallahi çok kötü bak. Hop aldım. altı oldu tekrardan. yedi oldu tekrardan. Lan! Lan ateş topu var. Orada beni bekliyor. Ben hızlı hızlı yol yapıp gidersem kendime çok rahatlık veririm. Nerede lan bu haber? Gidin. Bak kapatmış. Ben ne dedim? Yatağımı kırdı o ya. Hain. Sende ateş topu varsa bende de var kanka o zaman. İki tane hem de. Bende de iki tane ateş topu var. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın yani? Sıçtık. Gene her zaman en son burada oyun kazanmıştık böyle, hatırlıyor musunuz? Atladığında kaybedeceğiz abi. Bak bak orada tepemizde. Shift basıyor. Görmüyoruz sanki biz de kanka. Biz körüz. Biz malız ya, görmüyoruz. Hadi be, öldürdüm onu. Biraz bloğa ihtiyacım var. Eman, öldüm de envanterim gitmesin bari boşuna. yedi var lan elmas. Çok güzel. Koruma iki bastık. Allah takıldım. Tamam. <sighs> Korkuyorum. Hop. on. Tamam. Bak gene mi yapma oğlum, yapma lan. Abi bir dakika, ben kırdım burayı mı? Ana. Kendi kırdığıma sinir olan benim sıfat. Oldu gerçekten bu da. altı. İki tane şundan al. Ben boşu boşuna bir yerlere harcadım parayı ama. Olsun. Biraz elma almam lazım. Hatta bayağı bir elma almam lazım elma. on tane elma yeter. Hmm. Anca doyurdu bizi. Ben bunu yatağı bir an önce kırmalıyım oğlum. Bak adam orada, adam orada, bak. Adam orada. yedi kilim var. iki tane yatak kırmışım. Bak şimdi nasıl bir şey, güzel bir şey yapacağım. Hop. Bir yanı buldum. Kaç tane elmas mı? Yok. Şimdi hemen hepsini atmışlar. Arkamda. Gelene kadar yatağı kırar mıyım? Kırarım, kırarım, kırarım. Çok güzel kırarım.
Hatta ben niye böyle yol yapıyorum? Buradan direkt zıp zıp tavşancık. Dikkat et tavşancık. Adam ateş topu atarsa ömrümüz biter abi. Ve ömrümüzün süresine geliriz. Ben direkt şunu yapayım abi. Ne yapıyorum ya? Yeter ya. Abi bu adam da illa onu ölmek istiyor ya. Hadi gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi. Öldü be. Hadi be. İşte bu be. Buna da Ali Roblox vuruşu derler. Hadi görüşürüz.